Bize mi gelecek? Bize mi gelecek?
Efendim?
Bize mi gelecek?
Tabii. Evet abi. Allah razı olsun.
Kime gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Abi.
D blok hemen şu karşısı, evet.
Evet.
Hemen şu gördüğün üstteki balkon var ya. Orası.
Evet abi. Allah razı olsun.
Merdivenler bitiyor. Merdivenlerin bittiği yerde hemen ortadaki kapı.
Ortadaki kapı.
He. Hemen girişte orada.
Tamamdır. Teşekkür ederim abi.
Hadi.
Buyur abim.
Çay içelim.
İçersen kahve doldurayım ben sana.
Yok, ben çay içiyorum.
Allah razı olsun. Çünkü abi bazı yere bak mesela karşıya biz motoru bırak kaskı çıkar diyor adam. Kask taktırmıyor.
Şunu söyleyeyim. Yani lütfen
Ha şimdi burada böyle sen bir karşılama yaptın bize. Kapıyı açtın, tarif ettin falan böyle.
Ya yok.
Hani insanlar bu güzellikleri de görsün. Hep demesinler şey sıkıntılı diye.
Ya ben buraya gelenler hepsi biliyor onu.
Anladım. Allah razı olsun.
Vicdanen buraya gelenler. Yani göndermediğin vakit, seni burada bıraktığın vakit yağmur yağıyor misal.
Evet.
Ya buradan oraya kadar ıslanacaksın. Ha gerçi motorla da giderken de ıslanacaksın ama müşterinin paket de ıslanacak.
Ya müşterinin paketi de ıslanacak.
Ve ağırdır.
Evet.
Uzaktır. Ha şurası olsa derim ki gel, gel getir motoru şuraya çek.
Orada olur.
He.
Dışarıda sıkıntı yok. İçeride evet.
Ya yani yakın yer olsa zaten hani sen de dersin ki abi zaten şurası ya bak gerek yok falan diyor diyenleriniz var. Otur istersen 2 dakika.
Evet.
Uzak olduğu vakit zaten ben kendim gönderiyorum. Hani C blok dediği vakit, B blok dediği vakit, A blok dediği vakit bana göre uzak.
Evet.
Yani ya şurası var ya, her şeyden önce bu. Her şeyden önce bu.
Evet, evet, evet.
Ben vicdanen ben rahatsız oluyorum. Yani göndermediğim vakit, buradan sizin arkanızdan baktığım vakit yani ben üzülüyorum.
Evet abi. Ama işte senin gibi düşünen herkes olsa.